Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün birlikte karamelli fıstıklı kolay Snickers pasta yapacağız. Hemen tarife geçelim. Yumurta ve şekeri beyaz rengini alıp köpürene kadar çırpıyoruz. Ben 5-6 dakika kadar çırpıyorum. Yağı ve sütü ilave edip çırpmaya devam ediyorum. 2 yemek kaşığı kakao ilave ediyoruz. Elemiş olduğum unumu, kabartma tozunu ve vanilyayı ekleyip çırpmaya devam ediyorum. Güzelce yağladığım kek kalıbına harcı ilave ediyorum. Önceden ısıtmış olduğumuz 180 derece fırında kekimizi pişmeye bırakıyoruz. Bir paket krem şanti ve 1 çay bardağı sütümüzü güzelce çırpıyoruz. Kekim pişene kadar krem şantiyi buzdolabına bırakıyorum. Kekimizin en güzel kısmına geldik diyebilirim. 1 su bardağı şekerimizi orta ateşte yavaş yavaş erimeye bırakıyoruz. Şekerim tamamen eriyip karamelize olduktan sonra içerisine 1 yemek kaşığı tereyağı ilave edip yavaş yavaş karıştırıyoruz. Kremamızı eklerken seri bir şekilde bir taraftan hızlı hızlı karıştırmamız gerekiyor. O sırada şekerimiz yapışıp biraz topaklanabilir, panik olmayın, karıştırmaya devam edin.
Karamelimiz soğuyup kıvam aldıktan sonra 1 su bardağı fıstık ekleyip karıştırıyoruz. Kekimiz 20-25 dakikada pişti. Yarım su bardağı kadar süt ile kekimizi ıslatıyoruz. Buzdolabında dondurmuş olduğumuz krem şantiyi kekimizin üzerine yayıyoruz. Ve fıstıkları eklemiş olduğumuz karamel sosumuzu krem şantinin üzerine eşit olarak döküyoruz. Ve Snickers pastamız hazır. Bu tarifi ne zaman yapsam çok beğeniliyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.